Tarihi Boğazköy Sfenksi doksan dört yıl sonra Türkiye'ye getirildi. bin dokuz yüz on yedi yılından beri Almanya'da sergilenen tarihi eser İstanbul Arkeoloji Müzesi'ndeki onarım çalışmalarının ardından Çorum'a götürülecek ve Hattuşaş Müzesi'nde sergilenecek.
Anadolu'da bulunan ancak doksan dört yıl önce Almanya'ya götürülen Boğazköy Sfenksi Türkiye'ye iade edildi. Sfenks henüz özel kutular içinde korunuyor. Eser İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde restore edildikten sonra inşa edildiği topraklara Çorum'a gönderilecek ve Hattuşaş Müzesi'nde ziyaretçilerle buluşacak. Sfenks'in Türkiye'ye getirilişini temsilen bir kopyası İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde sergilendi. Kültür ve Turizm Bakanı Ertuğrul Günay, Sfenks'in Türkiye'ye geri getirilişini heyecan verici olarak nitelendirdi.
E, bu konuda Almanya ile bir çekişme, bir tartışma halindeydik. Ve son birkaç yıl içinde bir olumlu sonuca varabildik. Şimdi düşünün ki doksan beş yıl sonra sizin ülkenizden e, bakım için alınmış götürülmüş olan bir eser tekrar gerisin geriye geliyor. Bu kendi başına çok heyecan verici. Başka bir açıklamaya ihtiyaç hissettiriyor mu bilmiyorum ama beni çok heyecanlandırıyor doğrusu.
Günay, yurt dışında bulunan başka eserleri de getirmek için çalışmaların sürdüğünü belirtti.
İşte Yorgun Herakles heykeli dediğimiz Perge'den alınmış götürülmüş olan heykelin yarı parçası var. Ee, İkinci Selim Türbesi'nin kapısındaki çiniler var ve dünyada başka birçok eser var. Bu eserlerin zaman içinde önümüzdeki süreçte daha fazlasının ülkemize dönmesini sağlamaya çalışacağız.
üç bin beş yüz yıllık bir geçmişe sahip olan ve Hattuşaş döneminde yapılan eser, Osmanlı Devleti'nin izniyle bin dokuz yüz on yedide Almanya'ya gönderilmişti.